Biz de bu konuyu, süreci, bu endişe verici süreci, tabloyu kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Akgül ile konuşacağız. Kendisi yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler hocam size de. Hakikaten çok endişe verici bir tabloyla karşı karşıyayız. 12 saat süren bir ameliyattan söz ediyor. Ameliyatı gerçekleştiren hekimler ve farklı farklı tabloların bir arada olduğu bir süreci düzeltmeye gayret etmişler anladığımız kadarıyla ve şu anda yoğun bakımda Sırrı Süreyya Önder. Nasıl bir süreç bizi bekliyor? Nörolojik tablo ile ilgili endişeler de devam ediyor. Ne zaman uyandırılır? Ne zaman uyanabilir? Nedir öngörünüz? Bu hastalıktan biraz bahseder misiniz bize lütfen?
Evet efendim, ben öncelikle Sayın Önder için geçmiş olsun diyorum. Acil şifalar diliyorum.
Evet, İnşallah.
Doktor arkadaşlarımızın da, cerrahlarımızın da ellerine sağlık. Gerçekten güzel işler yaptılar. Fakat hastalığın kendi natürü oldukça sıkıntılı bir hastalık. Yani diseksiyon dediğimiz hastalık gerçekten de kalp damar cerrahisinde, kardiyoloji bilim dallarında hayati riski olan en önemli hastalıklardan biri. Kaldı ki Sayın Önder'in şu ana kadar dinlediğim ve yaptığımız görüşmelerde yalnızca diseksiyon değil, aynı zamanda bir kalp krizi durumu da var. Neden söylüyorum bunu? Çünkü kalpten çıkan vücudumuza, her tarafımıza kan gönderen ana damar aort bir kere yırtılmış. Bu içten bir yırtılma. Yani halkımız bunu dışarıya kan akıyor diye zannediyor ama hayır, duvarları ayrılmış. Böylece ne hayati organlara kan götüremeyecek duruma gelmiş oluyor. Yani içindeki normal gitmesi gereken kanın damarın duvarı içerisinden gitmesinden dolayı ciddi bir sıkıntı bu. Artı aynı damarın, aortun ilk dalları olan koroner damarlarımız var. Yani bir kalbimizde 3 tane damar var. Bunlardan biri sağ, sol ve CX dediğimiz damarlar. O aort damarı kökünden yırtılmaya başladığı zaman, yani içinden diseke olmaya başladığı zaman koroner damarları da tehlikeye sokar ve zaten sokmuş, sağ koroner damarımız da yırtılmış. Bu ne demektir? Hastamız o dönemde kalp krizi de geçiriyor demektir. Şimdi iki tane ciddi hastalık bir araya geldi. Genelde tansiyonu yüksek hastalarda olur bu durum. Yani ani tansiyon yüksek bir hastadır. O dönemde de birden bir tansiyonu yükselmiştir herhangi bir nedenden dolayı ve şiddetli göğüs ve sırt ağrısıyla, bilinç bulanıklığıyla gelmiştir. Şimdi burada Aslında ameliyat ve yapılan işlemler oldukça başarılı olmasına rağmen siz nörolojik durumu sordunuz.
Hı hı.
Hayati durumla nörolojik durumu etkileyen 2-3 tane önemli şey var.
Evet.
Bunlardan birisi hastamız hangi koşullarda hastaneye geldiğidir. Hastamızın kalbi durmuş ve masaj yapılarak hastaneye geldiği söyleniyor.
Evet.
Bu masajın nasıl yapıldığı, o sırada beyin yeterli kan alıp almadığı çok önemlidir. Bu nörolojik olarak ameliyat sonrası hastanın nörolojik durumunu etkileyen en önemli iştir. Beyne yeterli kan gitti mi? Aynı şekilde hastanede de masaj yapılmıştır ki ama hastanedeki yapılan masajlar tamamen kontrol altında yapılacağı için orada fazla bir şüphemiz yok.
Hı hı.
Ve ama masajla ameliyata girmek, zaten diseksiyon ve kalp krizi kendi başına gerçekten hayati risk taşıyan bir durum olmasına rağmen masajla ameliyata girmek, ki biz de arada bir başımıza gelir, masajla ameliyata girmek her şeyin bir kat daha zor olduğunu gösterir.
Hı hı. Hı hı.
Tecrübeli bir ekip olduğu için tabii ki bu zorlukları göze alıp yapıyorlar. Ameliyat da yaklaşık 12 saat falan değildir. Bu ameliyat yaklaşık 4-5 saat sürer. Fakat ameliyattan çıkamamalarının nedeni bütün işleri bitirirler, kalbe bypass yaparlar, aorttaki damarı suni bir damarla grefle değiştirirler, beyni olan damarları tekrar takarlar. Fakat kalp yeterli performansla çalışmadığı için ameliyathanede kalp akciğer pompasıyla dönerler.
Hı.
Yani kalbe zaman kazandırmaya başlarlar.
Evet, öyle olmuş.
Belli bir sürede kazandırılan bu zamanda hala yeterli olmuyorsa ECMO dediğimiz bir cihaza bağlanır ve yoğun bakıma çıkar.
Hı hı.
Hastamız şu anda o durumda.
Evet.
Bu durumdaki bir hastaya zaten başhekimlikte anlattılar, hocalar da söylediler. Nörolojik muayene yapılamaz çünkü zaten hastayı uyandırmıyorlar şu anda. Uyandırma işi 1-2 gün sonra gerçekleşir. Özellikle yarın düşünülür bunu.
Hı hı.
Çünkü hastamız şu anda kalp için ciddi bir ilaç aldığı için bir de ekstra onu yormak istemezler.
Hı hı.
Bir miktar daha bu şekilde devam edecek. Yani hayati riskle ilgili, nörolojik olayla ilgili bilgiler yarından itibaren daha sağlıklı bir şekilde sunulmaya başlayacaktır.
Hı hı.